Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben geldim ve hoş geldiniz. Şimdi <clears throat> size şöyle bir ekranımızı. Ee, buradan bir hafif bir e, şey yemeyelim, telif yemeyelim diye telifsiz bir İngilizce şarkı açacağım. Bu güzel. Nasılsınız? İyi misiniz? Başlıyoruz o zaman. Tamam mı beyler, bayanlar, sevgili çocuklar? Size şöyle bir şey diyeceğim. Craft Rise oynayacağız. Bakın gördüğünüz gibi. Bir dakika. YouTube'a gireceğim bir saniye. Ee, abonelikleri. Kendi şeyime bakacağım. Canlı yayın değil mi şu an? Beyler. Beyler. Şimdi size bir, bir şey anlatacağım. Şimdi size bir, bir şey anlatacağım. Şimdi size bir şey anlatacağım. Hazır mısınız? Bir like, bir like'tır. Gönderdim bir like. Bir like, bir like'tır. Gönderdim bir like. Bir like, bir like. Gönderdim bir like.
Like olmuş lan. Kim izliyor bizi? Bir dakika. Olmuş lan. Kim izliyor bizi? İzleyen kimse bir yazabilir mi şey? İzleyen kimse bir yazabilir mi chat'e? üç dakika ee, üç otuz beş saniyelik video şey video demişim. Yayındayız şu an. Ee, <clears throat> yayın ayarlarına gireceğim bir, bir dakika. iki dakika e, şeyi kapatıyorum. Sanal kamerayı kapatıyorum. Birazdan döneceğim size. Bir kişi izliyor şu an. Kim izliyor ama onu bulamadım. Yeni gizli pencere açalım. Kimin izlediğini bulacağım ben. Girelim. İki like görünüyor lan. Bir like'a düştü bu. Allah Allah. Bu arada bu arada size bir şey diyeceğim. Bu Discord sunucuları falan, bu linkler eski video, şey eski linkler. Neyse, yayını beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Yazalım. <clears throat> Neyse ki aşklar böyle başlar. Ben bir ekran paylaşayım size bir dakika. Ekran paylaşmadan önce sanal kamerayı başlatayım. Heh, gelmiştir ekrana zaten size. O B S nerede bu? Paylaşmıyorum ya. Burada. Yani şarkılara geçeceğiz.
E, telif yiyeceğiz, o yüzden de kapattım videoyu. Bu, e, bu videoda inşallah telif yemeyiz. Telife yemememiz için size telifsiz bir müzik açacağım. Müzik açacağım. Niye bulunmuyor? Size çok güzel müzik buldum. Onu açacağım şimdi. Bir dakika. Bu telifsizdir herhalde ya. Remix açılmış diyorsunuz. Bir dakika. E, neydi? Omuzumda ağlayan bir sen. Bir dakika. Telifsiz. Omuzumda ağlayan. Remix. Bakalım.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel. En dipte hep ben kaldım, çok zor nefes aldım. Bir kez yanımda olsaydın, başkasına ağlamazdım ben. Ah, düştüm kaldır hadi dön gel. Ah, unutmak için adını, sana koştum her adımı. Siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anıları. En sevdiğim de gidermiş, güvendiğim aşk bitermiş. Öyleyse mutlu sonlar, gerçek değil bir hayal.
Ah, omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel. En dipte hep ben kaldım, çok zordu zor nefes aldım. Bir kez yanımda olsaydın, başkasına bağlamazdım ben. Ah, düştüm kaldır hadi dön gel. Ah, unutmak için adını, sana koştum her adımı. Siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anıları. En sevdiğim de gidermiş, güvendiğim aşk bitermiş. Öyleyse mutlu sonlar, gerçek değil bir hayalmiş. Ah, unutmak için.
Ne zormuş ki sensiz nefes almak. Alır vermez seni bu hayat.
Size bir şey demeyi unuttum ben de. Size bir şey demeyi unuttum ben de. Yeni Discord hesabı açacağım. Onu ee, alsın, ben onu paylaşacağım. Onu ee, alsın. Onu alın. Ee, alsın işte. Devam edelim. İşte gönlüm.
Yayınımız bu kadardı. Bugün sadece bir kanala gireyim dedim. Bir konuşayım dedim. Hem ne yapmışlar, ne etmişler dedim. Hem onun için girdim. Ee, görüyorsunuz zaten yayındayız. Yayına zaten çok kişi gelmiyor biliyorsunuz. Şimdi <clears throat> şöyle diyeyim size ben. Bir roman havası açalım istiyorsanız. Cart curt açalım. Hemen açıyorum, bekleyin. Hemen şeye geçiyoruz. Ekrana geçip buradan buraya basıp. Ya. Arkadaşlar yalnız ben bir şey yapmayı unutmuşum. Spotify'ye gireyim hemen. Geldim. Cart curt nerede bizim burada? Hep buldum. Hemen başa alıyorum. Ve <clears throat> ekranı paylaş deyip Spotify beğenilen şarkılar kısmını açıp başlattım.
Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar.
Var.
Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. <laughs>
Cart curt. Cart curt.
Yırt onu yırt yırt.
Cart curt. Cart curt.
Yırt onu yırt yırt. Darılmam kocacığım. İnan ki sana. Kuma getir. Ortağımı bana. Yesin doysun. Kana kana. Yırt onu Kocacığım, kağıt gibi ama darılmam kocacığım. İnan ki sana kuma getir. Ortağımı bana yesin doysun. Kana kana yırt onu kocacığım, kağıt gibi ama.
Cart curt. Cart curt.
Yırt onu yırt yırt.
Cart curt. Cart curt.
Yırt onu yırt yırt. Benim kocam makas atar. Kağıt gibi seni yırtar. Yırtığını görmesin kardeşlerim. Atar. Benim kocam kağıt gibi seni yırtar. Yırtığını görmesin kardeşlerim. Acil dikiş hemen atar.
Cart curt. Cart curt. Curt. Cart curt.
Yırt yırt.
Cart, curt.
Şavdi gözlerin alev gibi içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez olmazsan yanımda. Şavdi gözlerin alev, alev gibi içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok. Alev gibi.
Altınlarım vardı bitti mi? Dolarlar eurolar gitti mi? Aban mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Aban mı söndü, mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi?
Bu bir e, roman havası videosu.
Söyle, söyle, neredeydin dolarları söyle, söyle, neredeydin euroları söyle. Söyle, söyle, neredeydin dolarları söyle, neredeydin euroları söyle.
Şimdi Şimdi size şöyle bir şey diyeceğim. Bu bir roman havası dinleme şeyi normalde ama ben yapmayacaktım bunu. Ee, bakın çok güzel yayındayız. Hep böyle gideceğiz. İnşallah bu, bu gidişle daha zengin olacağız. Ay zengin olacağız. <laughs> Yanlış söyledim. Yayınımız güzelse beğendiyseniz like atmayı, kanala aşağıdan abone olmayı ve bildirimleri tümü haline getirmeyi unutmayınız. Sizleri seviyoruz. E, neredeydin paraları? Ondan sonra bir tane de e, <clears throat> güzel bir güzel bir roman havasına benzeyen bir şey var. Onu açacağım. Roman havası değil aslında da. Neyse ben bulacağım size bir şeyler, tamam mı? Bir şunu bitirelim. Ondan sonra bir tane dans müziği açacağım. Ondan sonra bitireceğim bu videoyu. Yani bu canlı videoyu bitireceğim. O zaman başlayalım.
Boğazında kalsın.
Neyse ben size şimdi bir şey diyeceğim. Neyse ben size şimdi diyeceğim. Neyse ben size şimdi şöyle bir türkü açacağım. Bitecek. Türkümüz böyledir. Ee, sonra kapatıyorum. Yayın bitmiş oluyor ve bitiriyorum. Hatta size ben dans müziği açacaktım. Ona gelmişken dans müzikleri çok iyi. Hatta düğün dans. Düğünün ilk başları var. Onlardan önce ben isterseniz e, iki dakika paylaşmayı durdurayım. Açacağım. O zaman bekleyin.
Bitmiştir bu arada. Bizi izlediğiniz için teşekkürler ve iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar dileriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Relax unutmayın ama. Relaxlanmayı unutmayın. Hadi bay bay.